Tamam sus ya. Gider birisi söyler möyler şimdi gelir bir ton tatava.
Sana bunu anlatma dedim amına koyayım ya. Oğlum beni kız seni takip ediyor dedik amına koyayım ya. Anlatma oğlum amına koyayım ya. Anlatma amına koyayım ya.
Ne yapıyorsun? İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi. Oğlum sen gene ne anlattın amına koyayım ya?
Ne oldu oğlum, ne anlatmışız?
Oğlum yine ağaç sulanmadan dikilmez am yalamadan sikilmez demeyin.
Ne olmuş? Sen de ne dedim?
Oğlum ben dedim de amına koyayım, anlatma amına koyayım. Benim kız seni takip ediyor amına koyayım ya.
Ne haklısın lan amına koyayım. O yarrak neler yaptı sen? Onu görmüyorsunuz ki hiçbir şey. Hep beni görüyorsunuz amına koyayım. Ulan o yarrak neler yaptı biliyor musun sen? Ulan bak ne oldu bir gün biliyor musun Emre? Bak anı anlat diyorlar, aklıma gelmiyor. Bak işte böyle olunca aklıma geliyor işte. Bir gün Ufuk bir yerde çalışıyor, tamam mı? Ben de onun yanına gideceğim güvenlik olarak. O ara boştayım. Trafik kazası yaptığım dönem olması lazım galiba. Gideceğim onun yanına. Bu tabi orada 3 ay falan çalıştığı için oradaki amirleri, müdürleri falan hep tanıyor. Araları iyi, gırgır şamata falan filan. İşte bu bana bir tane resim yapmış. 10 Years Challenge vardı bir ara, biliyor musunuz mu? 10 yıl challenge işte, böyle 10 yıl önceki fotoğrafınla 10 yıl sonraki fotoğrafını yan yana koyuyorsun. 10 Years Challenge işte. O hafta bu da bana gitmiş telefondan bir şop yapmış. Bir tane eşek var, ağzı böyle. Tamam, ben de bir fotoğraf çekilmişim böyle. Böyle. Gitmiş eşekle beni yan yana koymuş, 10 Years Challenge yapmış, WhatsApp'ta falan paylaşıyor. Babam tabii çıldırıyor. Babam görüyor böyle. <laughs> Ulan bu çocuk var ya. Yemin ediyorum bu çocuk sahi komik safi. Şimdi bak tamam, sıkıntı yok. Ben de ona WhatsApp hikayesinde çok giydiriyorum. Problem yok. Amına kodum, ben iş görüşmesine gideceğim. Benden önce gitmiş müdüre göstermiş. Bakın bugün sizden bu gelecek müdürüm falan diye. Tamam mı? Ondan sonra ben iş görüşmesine gittim. Nasıl ciddiyim? Diyeyim, iş görüşmesine gidiyorum. Şeyim böyle falan, hani giyinmişim kuşanmışım. Adam da bilerek ciddi. Ufuk pezevenk öyle bir senaryo hazırlamış ki. Böyle bir ortam ayarlamış falan. Adam işte soruyor. Nerede oturuyorsunuz? Evli misiniz? Bekar mısınız? Daha önce nerelerde çalıştınız? Ben de ciddiyetle cevap veriyorum. Bekarım. 23 yaşındayım. Askerlik vazifemi yeni yaptım. Ümraniye İstanbul İstiklal Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. Şu kadar yıllık görev yapıyorum. Döndü bana dedi ki ağzını bir böyle yapsana. Anlayamadım dedim. Ağzını dedi böyle yapsana dedi. Şok oldum amına koyayım dedim. Ne oluyor dedim amına. Ben de Metin Bey anlayamıyorum sizi dedim. Nasıl yapayım yani ağzımı? Şöyle yap dedi. Ben de yaptım gayri ihtiyar. Böyle yaptım. Böyle falan. Ya aç da yap dedi. Böyle yaptım ben de. Böyle yaptım. Sonra telefonunu göster dedi ki ya dedi vallahi dedi benziyormuş bu Ufuk dedi. Hakikaten benziyormuş. E şimdi gel burada işe gir şimdi. Bu kavatın yaptığına benim şimdi bunu anlatmam suç mu? Söyler misin bana? Suç mu? Adam gitmiş Ordu'da bir tane kız bulmuş kendine bak. Tamam mı? Kız o zamanlar psikodeli grupta yani kim gibi? Ayça Tuğba gibi bir kız yani. Öyleyiz yani. Hani samimiyiz. Ayça Tuğba gibi. Kızın ismi de Aybüke.
Bunlar Ordu'da öğrenci evinde buluşmuşlar. Ben de gitmiştim ya orada öğrenci evine. Benim olduğum zaman olmamış ama. İşte orada Emre diye bir arkadaş daha var. İşte rahmetli Gökay da var o evde. Bunları dışarı çıkarmış. Demiş ki siz gidin demiş. Bugün demiş kız gelecek falan filan hesabı. Bunlar da saygı duymuşlar. Çıkmışlar dışarı gitmişler çocuklar. Bu da işte kızı gitmiş getirmiş eve falan böyle takılmışlar okuşlar falan filan derken bunlar o işi yapacaklar. İşte o işe girişmişler. Neyse aradan biraz zaman geçti. 2 hafta 3 hafta falan Ufuk'la konuşuyoruz. Mükemmel geçmiş. Kadın yani böyle duvarlara tırmanmış böyle falan böyle. Spider-Man gibi Ufuk beni dağlara tırmandır falan diye böyle. Hani Ufuk'un anlattığına göre yani. Neyse aradan zaman geçti. Bunların arası bozuldu falan. Kız bana Ufuk'u ifşalıyor falan. Ben de tabii hoşuma gidiyor. Şimdi yani ne yalan söyleyeyim. Birisi gelse bana şu anda Ufuk'u yine ifşalasa saatlerce kahkaha atarak günlerim sonra siktir git derim gönderirim. Hani ne yapacağım yani? Aynısını yaparım. Muhtemelen o da bana yapar bu arada yani. Bilirim çünkü malımı. Bir cümlesi çok dikkatimi çekti. Dedi ki abi dedi. Tam dedi bir saat dedi vajinamı yaladı. Sonra dedi ki prezervatif var mı? Niye dedim? Hastalık geçerse. Bir saat kadını yalamış. Bak bir saat yalamış kadını. Sonra da demiş ki prezervatif aldın mı gelirken? Niye demiş? Hastalık yaparsamsa? Lan mal. <laughs> Lan yaladın zaten. Bir saat yalamak ne amına koyayım? Bir saat yalamışsın zaten. Daha ne geçebilir ki sana? Hani Gavat gidip kendi de almamış. Utanmış prezervatifi. Demiş ki siz işte o Watsons'larda falan satılıyor ya, eczanelerde de genelde kapalı kadınlar oluyor hani. Demiş ki eczaneden alıver gelirken demiş. Ben sana parasını vereyim demiş. Kız da gelirken ne olacak? Gitmiş gratisten gratisten almış biraz prezervatif bir kutu. Yani gelmiş. Kral şu Tofaş ile Ufuk'un taklaya gelme hikayesini anlatsana. <laughs> İşten çıktık sabah saat 8. Ufuk'la beraber Yetba'da çalışıyoruz. Ben o zaman Şahin almışım kendime. Şoförlük möförlük nizamım yani. Yeni yeni öğreniyorum. <laughs> Ufuk'la da evlerimiz yakın. Böyle arada bana işte aylık 100 lira atıyor böyle beraber gidiyoruz falan işte. İşten eve evden işe falan. Ya BG'de bir grup gördüm. BG'de o zamanlar yayın açıyorum. Daha Facebook'a Instagram'a gelmemişim. BG'de yayın yapıyorum. BG'de bir post gördüm. Adam yazmış ki oraya. <laughs> Sol ayakla frene basarken neden araba aniden duruyor falan. Lan ben de hiç denemedim. Sol ayakla frene basmak ne oluyor dedim amına. Ondan sonra şansa böyle bir ya kenara çektim böyle 30-40 kilometre hızla giderken <laughs> bak 30-40 kilometre sol ayakla frene basmak için muazzam bir hız bu arada yani takla atarsın amına. Baktım çocuk sağda ayakkabısını bağlıyor. İşten hızlı çıkmış, çok uykumuz var diye ayakkabılarını bağlamadan direkt arabaya binmiş, arabada bağlıyor ayakkabılarını, tamam mı? Baktım <laughs> ya da ayakkabılarını bağlıyor. Ben de sol ayak <laughs> Abi sol ayakla frene sadece dokundum. Bak basmadım da.
Araba lınk diye yığıldı, tamam mı? Araba lınk diye yığıldı. Yığılmasıyla gümbür gümbür bir ses geldi. Kafamı şöyle bir çevirdim ki Ufuk torpidoda aldı. <laughs> Götü başı açılmış. <laughs> Giymeye çalıştı, ayakkabı ayağından çıkmış. <laughs> Ama şok oldu, tamam mı? Böyle bir durdu. Koltuğa geri oturdu böyle, ufak tefek de bir şey ya. Oturdu koltuğa böyle. Şöyle bir durdu, anlamaya çalıştı, tamam mı? <laughs> Ne oldu lan dedi. Oğlum dedim sol... <laughs> Oğlum dedim sol ayakla frene basınca dedim araba ani duruyormuş ya dedim. Böyle durdu. Ne yapıyorum amına koyayım ya? <laughs> Sikeceğim seni deneyin amına koyayım ya. Sikeceğim amına koyayım ya. Amına koyayım. Yavaş amına koyayım ya. Sırtım acıdı amına koyayım ya falan. <laughs> Ümraniye'ye gelene kadar yaklaşık 45 dakikalık yolda. Ya sıçtım altıma be kardeşim. <laughs> Böyle bir şey yok. Öldüm ya. Öldüm gülmekten. Hala bir araya geldiğimizde onu anlatırız, sol ayakla frene basma olayını. Lan sadece denemek istemiştim. Valla bilsem yapmazdım belki. <laughs> Çocuğun torpidoya kadar çıkacağını nereden bileyim ama. Çocuk torpidoya çıktı amına koyayım. <laughs> Debriyaja nasıl bas? Debriyaja basmadım ki. Ben o an sadece frene bastım. Araba ya sol ayakla basınca araba lınk diye durdu. Bir de istop etti. İstop edince iyice sallandı bir kere de. Ufuk da orada sanmış ki kaza yaptık sanmış amına. Böyle ne oldu amına koyayım ya? <laughs> Dedim. Dedim ya dedim sol ayakla frene basınca araba aniden duruyormuş ya lan dedim.
Senin deneyini sikerim amına koyayım ya. Sırtım acıdı amına koyayım.
<laughs> Ufuk'la bizim analarımız çoktur çok o. Siz var %5'ini 10'unu biliyorsunuzdur yemin ederim yani. Ufuk'un saçlar bir günde kel olmadı Allah aşkına. <laughs> O çocuğun saçları bir günde kel olmadı. O çocuk çok çekti benden. Gerçi ben de ondan çok çektim kardeşim. Yani inan bana benim ona yaptıklarım var ya, onun bana yaptıklarıyla dengelidir ha. Vallahi yenişen yoktur. Bak söyleyeyim sana. Neler yapmadılar ki bana. Uf. Peki Ufuk'la yaşadığın en güldüğün neydi bu zamana kadar? En güldüğüm buydu dediğin. Ya ben Ufuk'un şeyine çok gülüyorum. Ufuk çok takıntılı bir çocuk. Mesela Ufuk'a gidiyorum şöyle bir yakından bakıyorum tam böyle. Oğlum diyorum senin ağzına ne oldu lan böyle diyorum. Ne kadar değişik lan bu ağzın diyorum mesela. Ufuk bütün gün böyle geziyor. <laughs> Kur'an çarpsın bak. Diyorum ki oğlum diyorum senin ağzına ne bir şey mi yaptın lan diyorum ağzına sen diyorum. Yok diyor, telefonun ekranından bakıyor şöyle tamam mı ağzına. Yok diyor, öyle bilinçaltında yeri diyor ya, bütün gün böyle geziyor. Böyle oğlum diyorum senin ağzının burası yamuk mu lan sanki diyorum böyle. Hani ağzın böyle gibi diyorum böyle bir. Yo nasıl yamuk amına koyayım ya? <laughs> Onu çok seviyorum. Ona her zaman çok gülüyorum. Ufuk deyince aklıma ilk olarak travestiye kız isteme anısı geliyor. Yarrağım ayak fetişlisi. Bak daha <laughs> ayak fetişistliğinin F'si yok ortada. Kimse bilmiyor böyle bir şey. Hani bahsettiğim yıllar 2012-2013 falan. Yani bu zamanlarda öyle ayak fetişi metişi kim ne biliyor ki amına koyayım. Yok öyle bir şey yani. Bu kavatta ayak fetişi var. Bence ülkedeki ilk ayak fetişçisi bu pezevenk. İlk. O zamanlar bir kapalı bir kızla beraber, tesettürlü bir kızla, ama kızı bir gör. Kur'an'ı ters okuyor falan hesabı. Neyse. Hakikaten ayak fetişini Ufuk getirdi Türkiye'ye. Şimdi kıza diyemiyor ayağının <laughs> resmini gönder falan diye. Zaten bulunduğumuz teknolojik ekipmanlar da buna uygun değil. 2012-2013'te nasıl ayak resmi alacaksın amına koyayım doğru düzgün. Fotoğraf çeken alet yok yani. <clears throat> Neyse. Bu düşünüyor, tamam mı? Bana da söylemiyor bir şey. Düşünüyor böyle, düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. İşte bunu nasıl yaparız, nasıl ederiz falan filan düşünüyor böyle. Ondan sonra sen dedim senin bir sıkıntın var dedim, söyle. Ya dedi işte ben dedi kıza çorap alacağım dedi. Lan niye çorap alıyorsun oğlum dedim kıza. Adam gibi hediye al kız, tesettürlü kız, al bir eşarp, şal bir şey al, tunik al, elbise al götür teslim et dedim. Ne işin var senin çorapla? Ben ama hiç bilmiyorum. Ondan sonra yok ya yani böyle o çorap alacağım ben. İyi dedim ama dedim çorap alma dedim yani. Çok saçma olur dedim. Git anana diktir dedim çorabı. Diktir dedim giysin. O anda bunun kel kafasında bir fikir parladı amına koyayım. Böyle bir ampul parladı. Gözleri renklendi yani böyle bir aydınlandı, tamam mı? <clears throat> Tabii benim hiçbir şeyden haberim yok. Kız da ben tanıştırdım onunla. Nereden diye sormayın. Ben tanıştırdım onu onunla. Kız da bana abi diyor. Onun ablasıyla. Neyse. <laughs> Bir gün yine böyle evdeyim. Arkada Ali Kınık bıçak gibi gözlerini gözlerini gözlemişim o şarkısıyla okey oynuyorum evde. Her zamanki gibi. Kızdan mesaj geldi. Glink Facebook'tan. Baktım şöyle, abi dedi efendim. Ufuk dedi bana patik ördürmüş annesine. Annesi diyormuş ki resmini atsın bakayım. Kız da normal çorabın üstüne giymiş patiği çekmiş. Ufuk demiş ki bu olmaz demiş. Çorabı çıkar. Çorabı çıkar patikle çek demiş. Allah Allah demiş. Patik nasıl bir şeymiş ki dedim. Sadece patiğin resmini at bakayım dedim. <laughs> Amına koyayım. Öyle bir patik diktirmiş ki kızın ayağına. Her birisi bir baklava <laughs> gibi işte.
<laughs> Yani <laughs> patiğin bir deliği böyle örgü ya. Örgünün bir deliği böyle 3 tane ayak parmağı gösterecek şekilde böyle bir şey diktirmiş amına. Yukarıya doğru normale dönüyor. Çok saçma sapan bir şey yaptırmış amına. <laughs> Kız da haliyle çorabın üstüne giyince sinirlenmiş. Demiş ki
Çorabın üstüne ne giyiyorsun amına koyayım ya? Çorabı çıkar
falan. Baksana ya. İtfaiye çomağı hazırla amına. Mesaj geldi bak.
Ahmet'ten aroma alalım da ocakta bir hamam yapak ya. Ben bizim gençleri de çağırayım.
<laughs> Hamama götürecek beni. Ocakta.
Ahmet'ten aroma alalım da ocakta bir hamam yapak ya. Bizim gençleri de çağırayım.
Böyle bir adam işte ya. Gitmiş kızdan fileli çorap. Öyle bir ayak fetişliğini bastırmak için. Kız da siyah çorap giyince bütün hayalleri suya düşmüş amına. <clears throat> Sinirleniyor, çok sinirleniyor, işler ters gitti miydi? Bir de gitmiş demiş ki annem sana çorap ördü. Ayağında görmek istiyor. Kız da diyor ki abi diyor bu niye benim ayağımı bu kadar ısrarla istiyor ki? Dedim at kızım sende ne olacak dedim Allah aşkına. Bir şey olmaz değil mi abi <laughs> diyor. Yok dedim ne olacak dedim at gitsin dedim. Çocuk görmek istemiş demek ki dedim yani ne zararı var. Tamam abi dedi. Ama Ufuk'un benim kızla konuştuğumdan haberi yok. Yani kızın bana şey yaptığından. Çünkü kız dedi ki hani abi dedi. Hani dedi seninle konuştuğumu söyleme dedi. Hani dedi tamam atacağım dedi de. Hani seninle konuştuğumu söyleme dedim. Tamam. Ben de aynı günün akşamına mesaj attım. Zaten mesaj atmamıza gerek yoktu. Her gün zaten görüşüyorduk. O çaycıda, çarşıda Nihat Box vardı bizim. Nihat Box dediğime bakmayın. Çaycı Nihat vardı. Oraya Nihat Box diyorduk. Starbucks ünlendiği için. Oraya gidiyorduk. Orada çay içiyorduk. Her akşam buluşuyorduk. Ufuk, Gökay, ben. Ondan sonra baktım bunun yüzünde güller açıyor. Bir erkeklik tescillenmiş. Ayağı beğenmiş belli. Surattan belli böyle.
Ne yapayım amına koyayım ya? Ha oturuyorum Allah amına koyayım ya. Nihat abi çay ver hele ya amına koyayım ya.
Falan değil mi? Ayağı beğenmiş. Dedim tamam işleri rayında. Çok çok sonra konuştuk bunları tabii. İnanmıyor kızım bana mesaj attı. Gururlanmış gururlanmış ha. Beklentiyi karşılamış. Peki bunca yıl geçince sen değişim yaşadın çoluk çocuk ama o hala günlerdeki gibi ayak kovalıyor. Hiç değişim yaşamadan bunu neye bağlıyorsun? Yok lan o da çok değişti. <clears throat> O da çok değişti. Ufuk çok pislik bir insandı amına koyayım. Yani Ufuk, ya Ufuk'un boyuna bakma. Ufuk'u ben kavgalardan topluyordum. Kur'an çarpsın. Gitmiş Atakent'te Vanlılara kafa tutuyor amına koyayım. Lan senin etin burnun ne? Cürün cürmün ne amına koyayım? Senin ne işin var Vanlılarla, Muşlularla? Almış eline muştayı Vanlılarla kavgaya gidiyor. Çok şeydi lan onun gözü mözü çok karaydı amına koyayım. Bakma sen yani. Şimdi biraz daha şey oldu yani oturaklı oldu. <clears throat> Pislik bir adamdı ya.